Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buton bulmacada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şu köşede bir saniye. Şu köşede bir tane i butonu çıktı. Ondan başka videolarımıza geçebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Hayır. Dur. Bu tarafta.
Gel. Ay eğildim yanlışlıkla. Bu taraftan. Bu sefer rüzgarı takip edelim. Nerede? Adın yok sanki. Ben takip etmeyeceğim.
Ben de diyelim takip et.
Arkadaşlar diğerki videolarımız da dediğim gibi şöyle şu köşede gözüküyor.
Geldim.
O aşağı kat. Abi yanlış yere geldim. Dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Allah. Ha buldum. Bunun yan tarafındaydı. Dur, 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 dur. Ayarlar diyeyim, hile yapacağım. Hani beni takip et bence. Çünkü yolu buldum. Neresiydi?
Senin oraya geliyorum. İnşallah doğru yere getiriyorsun.
Yanlış yere geldim.
Orası çıkış değil. Kapalı alan. Kapalı alan. Kapalı alan.
Ha buldum. Buldum.
Buldum. Bulamadım.
Aynı yoldan mı gidiyoruz?
Ya ne yapayım?
Yok yok yok, burası değil. Biraz daha ilerisi. Buradan. Ya buradan mı değil?
Ya yeter. Dedim buldum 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 gelmiyor.
Heh, şimdi buldum.
Şimdi buldum nerede? Bari bana haber ver nereden gittin?
Vurma vurma.
Aşağı kata. Geldim.
Gidiyor.
Geldim abi.
C.
Arkadaşlar.
Biz burayı şey yapmamış mıydık? Kalk.
Geçmiş.
Bitirdik. Oley.
Biraz daha var. Biraz daha var.
Hop. Nasıl ikinci bölüme geçeceğiz?
İkinci bölüm var sonra zor. Vii! Düğmelere bas, oradan şey geliyor. Buton. Butonlara bas, butonlardan buton geliyor. Ve kapıyı açıyor.
Bir saniye. Bir şey bulduk mu? Aa, kapı burada.
Tamam, düğme ara.
Düğme buldum.
Nerede?
Kır bir tane düğmeyi.
Ben niye kıramıyorum? Sen kırıyorsun.
Bilmiyorum. Geçtik.
Geçti.
Final.
Final.
Final level.
Hadi evimize geldik, şanslısın.
Hayır, level final.
Ay burası bizim evimizdir. Burada doğduk. Biraz
Ha, kapı burada. Gel.
Hiç bana
Kılıcım var.
bende hiçbir şey yok. Sende bir sürü şey var.
Gelme sakın buraya gelme.
Yukarıya.
Örümcek ağ.
Ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben.
Hayır hayır hayır. Biraz bana bırak. Biraz bana bırak. Deri sana olsun, demir bana olsun. Kaskı bırak, kaskı bırak.
Her şeyi al.
Öldürürüm. Aa, bozuyorum. Boz. Bak Rüzgar, bak Rüzgar ne yapacağım bak. Bak şimdi bak. Dur. Kafanı bir çeksen. Poz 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 poz. Dırı dırı dı dı dırı dırı dı.
Yes.
Ver çabuk o kaskı bana. Benim sana hediyem var çünkü. Hediyem var. <coughs> Ay. Gel hadi le. Rüzgar gel oradan gel.
Kaçacağım Rabbime de.
Bana ne?
Açıl.
Ben de düğmeyi bulacağım. Hop. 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 İnek nerede? Basma tuşlara, basma. Ben bölümü alıyorum. Level final ya.
Mi mi mi. Sen geri mi mısın?
Yok, aşağı tırmandım.
Sen nasıl kırıyorsun? Ben kıramıyorum.
Kalk. Sağ ol. Al al. Bu bölüm bitti.
Yatakların şeyine baktı.
Ben dama bakıyorum. Çatıya.
Ben de düğmeyi gördüm.
Nerede?
1, 2, 3. Ha, o da olabilir mi dediğim yerde? Yok, orada değilmiş.
Nerede? Kaskı bana ver, sana hediyem var. Vallahi. Vallahi. Bak. Elimdeki şeyi görüyor musun?
Ha.
Ver. Ver çabuk. Ya Rüzgar ver. Rüzgar. Hadi ver. Ver, sana hediyem var, ver. Ver. Al sana hediyem. Attım. Ama bu kaç şey olmuş. Dur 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 bir şartla. Dur bekle. Bunun canını götüreyim. Oh. Al. Gel al. Al al. Al. Hiç de canım gitmiyor. Bulamıyoruz. Bir saniye. Hani level final ya. Level final olduğu için yani istediğimizi yapabiliriz. Bayağı bir yer var. Ama biz bunu yapmadık ki.
Oraya geçelim.
Burası geçemiyor. Neyse boş ver. Kır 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 kır.
Sen de her şeyi kırma. Kafanı bile kırmışsın.
Level final ya. Seni bile kırayım. Dur seni de kırayım.
Aa, kır. Kır. Hadi kır.
Oyundan çıktın. Neden?
Oyun güzel değil.
Neyse arkadaşlar, biz de videonun sonuna gelmeyeceğiz. Çünkü bu video kaç dakikalık oldu? Çok az bir dakika olmuş. 12 dakika çok ama bize göre az.
Dur dur dur. Bir saniye. Şu eğlenceyi de yaptık mı? Çok kötü şey kaçırdım kızlar.
Tamam geliyorum. Biliyorum ne yapacağını. Hadi hadi daha yapma, daha yapma, daha yapma, daha yapma.
Dur, burayı koymamıza gerek yok. Burayı yakalım. Ya şimdi birazdan da TNT'yi patlatacağım. Ama gerçi bunu yapanın ellerine sağlık, güzel yapmış. Uğraştığı belli. Uğraştığı çok belli. Çünkü böyle şeyler ne bileyim. Ha, burayı patlatma, yakalım. Oyun video dışında bir kulağımda bir şey söyleme. Patlatıyorum. Nerede koymuştum? Patlattım. Evet, seni patlattım. Bekle. Ayarlarda. Ateş yayıları aç. TNT patları aç. Hop. Kaç. Çu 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 çu. Üf üf. Oy. Ben bu kadar yapacağını bilmiyordum ama. Dur, şunlar da kalmış hazır. Aa, bunlar da gitti. Bunlar patlamadı ama. Yak bir tane. Bunlar da patladı. Şundan da yak. Şunu da yak. Bunu da yak. Her yer darmadağın oldu. Burası neden yanmamış? Alternatif. Oo. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ortada bir tane yuvarlak çıktı. O yuvarlağa tıklayarak kanalıma da abone olabilirsiniz. Bay bay.